Bir simülasyon evren anlatıldığını fark ettim. Hemen kullanım alanlarını falan da çıkarttım. Hemen bunu kitap haline getirdim. İkinci kitabımı Ben Hazırım Başlasın olarak getirdim. Ve o bana işte bir şey verdi. Dedim ki bu evren yeteneklerimin ve kırılma noktalarımın tespit edilmesi için yaratılmış bir parkur. Gittikçe zorlaşan, çünkü öyle olması gerekiyor. Hani eğitimdeyseniz, bir okuldaysanız mesela bir eğitim ve bir sınav süreci varsa ne olması lazım? Gün geçtikçe bunun zorlaşması lazım. Dedim ki o zaman gittim kapımın arkasına yazdım hatta. Ben hazırım başlasın yazdım. Aslında bir üstü kapalı meydan okuma gibi oldu bu. Ama bu meydan okumadan çok bir göreve taliplikti aslında. Dedim ki ben bilgi ve tecrübemi, yeteneklerimi insanlığın yararına kullanmak için göreve talibim. Bugün itibariyle bir sürü insan bir sürü spiritüel konularda çalışıyorlar falan ama hepsinde eksik olan bir şey var. Göreve talip olmak. Ben ilk kitabımda dedim ki mesela türbelere dolaşıyorum, bilmem nereye dolaşıyorum. Hep şunu diyorum. Hiçbir şey istemiyorum onlardan. Sadece diyorum ki yaşasaydınız sizin öğrenciniz olurdum. Beni yine öğrenciniz kabul edin ve beni her türlü eğitim ve sınava tabi tutun. Ben eğitime de göreve de hazırım. Benden istediğiniz bir şey varsa insanlığın yararına o göreve talibim derdim. Ve hep o şeyimi tekrar ederim ve bütün spiritüel sohbetlerimde de bunu söylerim. Arkadaş yani sen Allah'tan bir şey istiyorsun, hani bütün gün dua ediyorsun falan ama onun en başında şunu söylemen gerekiyor. İnsanlığın yararına veya bütünün yararına, sadece insanlık değil, canlı cansız her şeyin göreve talibim demen gerekiyor. O sorumluluğu almak istediğini ve ona talip olduğunu, hani hep diyorlar ya seçilmiş kişi, seçilmiş kişi. Hayır kardeşim. Seçen kişi olmak önemli. O sorumluluğu almaya yüreğin yetiyor mu? Cesaretin yetiyor mu? Ona talip olmak gerekiyor. Seçilen kişi. O zaman ne oluyor? Siz bekleyensiniz. Biri sizi seçecek, biri size bir şey verecek. Ondan sonra harekete geçeceğiz. Hayır kardeşim. Görev, görev, görev. Askerlikte çok önemli bir konu, durum vardır. İnisiyatif kullanmak. Durumdan vazife çıkartmak. Anlatabildim mi? Öteki türlü bekler durursunuz.
Evet.
Biri size bir şey söylesin derken ben seçilim. Biri bana bir şey söyleyecek. Evren bana mesaj verecek. Ben de harekete geçeceğim. Hayır kardeşim. Evren sana zaten senaryonun içinde ne yapman gerektiğini veriyor. Sen aval aval beklersen <laughs> hiçbir yere gidemezsin. O yüzden göreve talip olmak çok önemli bir şey. Yani bu spiritüel derneklerde veya spiritüel konularda her zaman söylerim, duaların başında şeyi söyleyeceksin. Ben göreve hazırım. Daha iyi bir evren için bütünün yararına her türlü göreve hazırım diyeceksiniz. Ve görev geldiğinde de yapacaksınız ama. Yani bu görev illaki şey değil. Bir kitap yazmak, birisine yardım etmek, hani her şey olabilir. Aklınıza gelen bir farkındalık yaratmak yani.